Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle YouTube'da gördüğüm ıslak mendil deneyini yapıyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar işte bunu ha İşte bunu silince arkadaşlar bir şeyle, asetonla işte başka bir şey çıkıyormuş altından. Ben niye denemeyeyim ki? YouTube kanalımın adını Deney Prensesi koymalıydım. Evet arkadaşlar, ilk önce asetonumuzu alıyoruz. Hmm. Şimdi malzemelerimizin arasına koyuyoruz. Islak mendilimizi de koyalım. Ve şimdi pamuğumuzu alıyoruz. Pamukçuk bizi bekliyor. Pamuğumuzu alalım. Uy. Arkadaşlar sizi bir şuraya koyayım. Pardon. İyi ki telefon kırılmadı ya. Pamuk.
Aşkım evet de kimle dans ettiğimizi unutuyorsun herhalde. Tabii ki onlar sevgiliydi de. Bence eşler ikisini de yemek.
Şimdi asetonumuzu aldık.
Of, çok rahatladım biliyor musun bu dedikoduyu sana verdiğim için, yemin ediyorum. Neyse, senden biraz tiksiniyorum ama neyse. Söylemiş oldum. Rahat ol Zehra abla. Ben de sana karşı boş değilim. Ay, aman ya. Hemen bir cevap ver, olur mu? Tamam, tiksiniyoruz da iki dedikodu da yapmak istedik yani. Ne var? Neyse. Hadi. Ben gidiyorum.
<coughs>
Şey ya.
Allah'ım bu silinmiyor ki. Arkadaşlar başka bir ıslak mendil almaya gidiyorum. Siz bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, diğer ıslak mendilimi aldım. Bunun üstünde bir şekli yok.
Aa, ben bu kadını tanıyorum.
Oha!
Bilirim ben. Filmlerini hiç görmemiştim ama merak ettim şimdi. Gelirim tabii.
Arkadaşlar çüş.
Bir logo mu bilmiyorum ama saçma bir şey. Bir dakika arkadaşlar, silince size göstereceğim. Altından böyle bir şey çıktı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben oyun olmak istiyorum Serkan.
Diğerinden ne çıkacak acaba? Arkadaşlar ben bunu şeye benzettim. Serpak.
Haklısın. Ama açıkçası çok sayıda modacı geliyor.
Diğerinden de böyle bir şey çıktı.
Hadi ya.
Arkadaşlar şu sonunda garip bir şey var. Allah'ım sen benim koridordan bunları çöp, çöp atmama izin ver.
Ben sana istiyorum. Aklım karışık. Ya beni düşündüğün için sağ ol ama gelemeyeceğim.
Amin.
Sen bilirsin.
Arkadaşlar ya şimdi ağlayacağım. Bu nasıl bir logo? Hiç hoşuma gitmedi. Altından bir şey çıkamıyorum ya Rabbim. Biraz daha sileceğim arkadaşlar. Net görünemedi.
Kızlar ne haber? İyi Zehra abla. Bana bak, ben acıktım. Siz de acıktıysanız güzel sofraya kurayım, bir yemek yiyelim. Ay yok Zehra abla, bana hiç tabak koyma.
Mm-mm.
Ben çalışırken yerim olur mu?
Değişmedi.
Ay Kader, pes sana artık.
Çok kötü koktu arkadaşlar.
Şuraya geldin hala ders çalışıyorsun. Ye yemeğini, gidip çalışırsın, ne var bunda? Ya kızım, finaller kaldı az kaldı.
Ay masaya da hep sürüldü.
Kaybedecek bir dakikan bile yok. Hatta diyorum keşke uyurken de çalışabilmenin bir yolunu bulsaydım ama nerede? Gerçekten mi ya, inanamıyorum sana. Görüyor musun, birazcık feyz al ya. Biraz örnek al. Bu kadar paraya, bu kadar zenginliğe hala ders çalışmak istemek. Pes. Neyse ben yukarı çıkıyorum odama. Sağ ol Zehra abla. Ben sana odana getiririm yemeği. Tamam sağ ol. Aman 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 aman.
Ay dalmışım gitmişim öyle.
Yeşiller içinde çok güzelsin. Zehra sen bu akşam
Arkadaşlar şimdi bunu anneme göstereceğim. Acaba annemin tepkisi nasıl olacak?
Neden pardon? Neden dört duvar arasında yiyorum? Niye? Sana hesap mı vereceğim, kafamı dinlemek istiyorum.
Hadi anneme gösterelim.
Sen bu evde bir çalışan olduğunu unutuyorsun galiba.
Annoş.
Sayende
Annoş. Şey ben normal bir ıslak mendil sildim, böyle bir şey çıktı.
Bravo, kes.
Öyle mi?
Evet.
Onun altında böyle bir şey mi varmış?
Hı hı.
Aa, çok ilginç.
Evet, YouTube'dan görmüştüm ve benim de deneyim gerçekleşti. Ama saçma sapan bir şey çıktı.
İkiniz de.
Diğerlerinde salam, ilaç, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler çıkıyormuş. Uy. Şimdi aynamızın içine koyuyoruz. Bunu da doğru çöpe.
Uy. Arkadaşlar diğer ıslak mendilleri de deneyeceğim. Ee, şimdi size öpüyorum. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar gerçekten artık kanalımın adını değiştirmek istiyorum. Deney prensesi koyacağım artık. Ay, çünkü gerçekten öyle her şeyi deniyoruz. İyi geceler diyormuşum. Hadi iyi YouTube'lar.